Yine güldüren ya da gül ya, bu ismi hep unutuyorum yani, şey yapabilirsiniz. Bu sefer ne oynayacağım dersiniz? Kafa topu oynayacağım. Discord'dakiler yine yayına geldi. Bazıları küfür etti. O yüzden o kadar da şey yapmadım. Ses çok şey ya, Discord'dakiler bazenleri oynuyor işte öylesine. Her Nono Live'da şey çektik. Neydi o? CSGO çektik. CSGO'ya muhtemelen bakın. Çünkü bayağı güzeldi. Çok iyiydi. CSGO'da oynadık. Spor falan demeyin. Hemen öyle falan demeyin. Sporlarla falan oynamıyorum. Daha zaten kötüyüm. O yüzden şey, hemen toplayalım şunları. Şey yani öyle şey dert yapmayın. Reklam izleyeceğim. Dur kapatayım hemen. Yine geldik. Hemen açıyoruz. Hemen tabii siz hemen oradan geçtiniz. O şeytanın Mestarov falan. 37 ile başlıyor. Çok iyi. Discord'dakiler biraz beni sinir etmiş olabilir. Çünkü bayağı bir sinir ettiler. Ben birazdan YouTube'a bu videoyu yükleyeceğim. Bazı bir tane daha kanal açtım. Yeni bir tane daha kanal açtım. O da güzel bir kanal. Bilmem başka bir tane daha kanal açacağım işte bu akşam. Bu akşama da yine Nono Live'da canlı yayındayız. Canlı yayında açacağım. Adı soracağım. Millet cevap verecek. Yani ona göre şey yapın. Hadi bay bay.